Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir resim çizeceğiz. Ben size göstereyim. Siz de çizin, tamam mı? İlk önce siyah boyamızı alalım. Böyle. Bu arada çok güzel bir kalemim var böyle. Şekil. Üstünde ayıcık da var. Böyle bakın. Şimdi ilk önce ayıcık çizeceğiz. Açacağız. Kapağını da açalım. Ayıcık çizmek için ne yapmamız lazım? İlk önce yuvarlak. Bir tane daha yuvarlak. İlk önce el, sonra bir tane daha el. İlk önce kulak, sonra bir tane daha kulak. İlk önce saç, sonra bir tane daha saç. Böyle gitmiyor mu? Hop. Gözlerimi kalp şeklinde yapacağım için kapatıyorum. Kırmızımı alıyorum. Çok güzel. Şöyle olmasını bir hak var. Siz yaparken abone olun, like atın. Böyle. Yapamadıysanız bana söyleyin. Siyahımızı geri alalım. Bekleyin beni. Çok güzel olacak. Tamam, böyle bir hal alsın arkadaşlarım. Böyle. Göbeğini bir nokta çizerek böyle yapın. Göbeğinin hepsini simsiyah boyayın sonra. Çünkü göbeği simsiyah. Ama simsiyah değil, yarısını kahverengi boyayalım, tamam mı? Şöyle.
Lina.
Video çekiyorum ya ama.
TikTok çekelim dedim ben de. İkimiz.
Nasıl yani?
Ne bileyim, TikTok çekiyorlar ya, nasıl yapıyorlar? Olmaz mı?
Ya TikTok çok komik ama.
Baba.